Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kitap önerilerine başlıyoruz. Videoya geçmeden önce kısa bir şey söylemem lazım. Biliyorsunuz tatil başladı. Aynı zamanda bugün okullar resmi olarak tatil ilan edildi, yani kapandı. Karneleriniz nasıldı? Dilerseniz bunu yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Aynı zamanda ben tatil boyunca e, böyle kitap önerilerinde bulunacağım. Siz de merak ettiğiniz, özetini istediğiniz bir kitap varsa yorumlara yazabilirsiniz yineden. E, lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bugün başlayacağımız kitap Bilgin Adalı tarafından yazıya dökülen Buzul Çağı kitabı. Kendisi dokuz on iki yaş arasındaki çocuklar için hoşuna gidebileceği bir kitap. Ben bu kitabı okuduğum zaman e, acaba nasıl bir şey yapacaklar her bölümde böyle sorular soruyordum. Acaba bu sefer yine başarabilecekler mi? Başlarına bu sorunu çözülebilecek mi? Gibi sorular soruyordum ve bu kitaptan da bu sayede bayağı bir zevk aldım. Sizin de bir arkadaşınızla ya da bir tanıdığınızla böyle düşüncelerinizi, bu kitapla ilgili fikirlerinizi tartışarak acaba bir sonraki bölümde sence ne olacak gibi sorular sorabilirsiniz ve bu sayede de bayağı bir kitaptan zevk alacaksınız. Garanti ediyorum. Bu kitap bu kitabın özetini birazcık vereyim, bahsedeyim. Ee, Orko ve Şirin adında iki tane çocuk var. Bir çığ oluyor buzul çağında. Ve bu çığ yüzünden ailesi de dahil bütün sevdiklerini kaybediyor. Yani bütün kabiledekileri kaybediyor. Sonrasında e, bunlar da öncelikle birazcık hala o topraklarda kaldıktan sonra bizim değişimimizdeki göçe başlıyor. Seyahate çıkıyor. Yani daha uygun bir yer arıyor yaşamak için. Ve bu sırada insanlarla tanışıyorlar. Ve sonucunda da kendilerini geliştiriyorlar. Peki bu, bu kitabın Okurken dikkat edilmesi gereken özellikler var mı? Var tabii ki de. Öncelikle ben bu kitabı büyüklerimle okumuştum. Bu yüzden daha zevk aldığımı söylemem lazım. Sonrasında bu kitap bazı çocuklar da böyle korkuya maruz kalıyor, yol açıyor. Ancak bu normal bir şey. Sonuçta acaba ne olacak, kötü bir son mu mı bitecek gibi sorular soruyorlar kendilerine. Yani o yüzden arada sırada böyle sorunlara yol açıyor. Bende de olmuştu. Doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat sonunda mutlu sonu bittiğinden kitabı hoşumuza gitti. Ha bu arada bu kitabın devamı da var. İsmi de ismi de Eşek Klanı. Ama ben daha bu kitabı okumadım. Eğer isterseniz o kitabın da yakın bir süre içerisinde özetini yapabilirim. Bu tarz videolar eğer hoşunuza gitmişse kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Merak ettiğiniz kitaplar varsa onları da yorumlara yazarsınız. Belki söylerim. Aynı zamanda haberiniz olsun. Böyle özetini anlatacağım kitapları öncelikle bir okuyorum ben de. Sonrasında arada sırada shorts atıyorum. Örneğin bu hafta bu kitap gelecek diye. Yani oradan bilgilendirme için YouTube shortslarıma da bir göz atabilirsiniz. Hoş, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.